Selamu aleyke ya Resulallah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Resulallah, ya Hatemen Nebiyyin. Mescid-i Nebevi'deyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Osmanlı dedelerimiz zamanında yaptırılan mihrap, yani imamın namaz kıldırma yeri. Hemen önümüzdeki minber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe irad ettiğinde bu mekanda etti. Bugünkü minber ise yine Osmanlı dedelerimiz tarafından yapılan minber. Asli Resulullah'ın kullandığı minber değil, mekanı o. Rivayet odur ki hurma kütüğünün de gömüldüğü yer yine bu minberin altındadır. Havz-ı Kevser olarak Efendimiz tarif ediyor ve minber ile Efendimizin kabri arası Riyazül Cennet, yani cennet bahçesi. Burada iki rekat namaz kim kılarsa diyor Resulullah, o cennette kılmıştır hadisiyle Resulullah bize müjde veriyor değerli kardeşlerim. Haliyle burada bugün randevu sistemi çalışıyor. Bundan dolayı gelmeden randevu almak lazım. Çünkü kısa sürede verilmiyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde az sonra uğrayacağımız Efendimizin minberi, yani namaz kıldırdığı mihrabı, düzeltiyorum mihrabı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in içeride Lübabe diye direkt olarak Hazreti Ayşe annemizin yine teheccüd direği olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nöbet tutan görevlilerin kaldığı sütunlar var. Bu sütunlar üzerine ecdadımız o dönemde Arapça isimlerini yazıp koymuşlar. Evet, önümüzdeki mihrap Efendimizin bizzat 10 sene namaz kıldırdığı mihrabın olduğu yer. Bu yapı ise tamamen Osmanlı dedelerimize ait. Kur'an'ın tamamı kubbeye hat sanatı olarak o günün boyası kalemiyle, ihlasıyla, samimiyetiyle, gözyaşıyla yazılmış bir Kur'an'ın tamamı. Bugün imamın namaz kıldırdığı mihrap burası. Bunun üstü beyaz, gümüş kubbe. Efendimizin kabrinin üstü ise yeşil kubbe. Zaman zaman insanlar karıştırıyor. Evet, karşıda gördüğümüz levhalar, ahşap olanlar tamamen Osmanlı döneminden kalan levhalar. Yerlerini değiştirmişler. Bazılarını boyamışlar, bazılarını kaldırmışlar. Ama alttaki sarı, yeşil olan Efendimizin hücre-i saadeti ve kabrinin başladığı yer. Malum burada Efendimizin daha naaşı yok. Naaşı birinci ve ikinci sütunun arasında önünden geçeceğimiz bu gördüğünüz mekan Efendimizin minberiyle burası Riyadül Cennet, Cennet bahçesi.
Selatü ve selamu aleyke ya Resulallah. Selatü ve selamu aleyke ya Habiballah. Efendimiz'e özel ayet gelip biz seni koruyacağız ayeti gelinceye kadar şu anda sütunun üzerinde yazılı olan iki sütundaki bilgi içeriye, evet, oraya girerken nöbet tutarlardı. Ayet geldikten sonra nöbetleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nöbetçilerin nöbetini kaldırdı. Selatü ve selamu. Selatü ve selamu. Selatü ve selamu aleyke ya Resulallah. Selatü ve selamu aleyke. Benim bu kırmızı levhalardan itibaren Efendimiz. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Selam. Bu iki, şu boşlukta hiçbir şey yok. Burası boş. İki sütunun arasında. Burası Resulullah sallallahu şurası boş. Her tarafı ışık görünür. Buraya bakıldığında. Efendimizin yüzü şu büyük yani iki sütunun arasındaki büyük. Evet, evet. Orası Efendimizin tam yüzünün geldiği yer. Öbürü Ebu Bekir ve Ömer'e. Şurası bütün Resulullah ve üç mevkanı Ebu Bekir'in, Hazreti Ömer'in kabirleri burada. Şu iki sütunun arasında. Diğer iki sütun boş. Evet. Şurası Resulullah'ın yüzü şurası. Direktman. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, ya Nebiyallah. Elf selatin elf elfin selamun aleyke ya Habiballah. Ya Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Ebu Bekir, Ömer. Evet, Ömer.
هلا باي، انتظرني باي، ادوني هلا باي.
Salatu vesselam. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke. Evveline vel ahirine selamun aleyke. Elhamdülillah. Evet, karşıdaki gördüğümüz duvarların olduğu yerde sahabe-i kiram efendilerimizin olduğu yer.
Yani Cennetül Baki kabristan. Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin İlahi Ya Rabbi Cennetül Mualla, Cennetül Baki'de metfun olan sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, şühedanın ruhlarına, ana baba bütün geçmişlerimizin sevdikleri ruhlarına, belaların define, hayırların fethine, İlahi Ya Rabbi rızan için. Evet, Cennetül Baki duvarı bu. Sahabe Efendi. 10.000 sahabe var burada. Ruhları için El Fatiha.